Leonardo Vinci buradan
Bir daha dene, bir daha dene. İkinciye çıkar buradan bu.
Be, 450'ye bak be. Hey maşallah be. Kimin motorumuş böyle bu ya? Şuna bak ya. Allah Allah. Allah.
Kalk ayağa. Güle güle. <laughs> Güle güle kalk ayağa dedi. <laughs> Çekim yaptı Özkan abi. <laughs> Geleyim mi? Benzini kapat. <laughs> Hadi kaldır. Kaldır. <laughs> Özkan abinin yeni lanetlisi burası. Hadi. Çıkacaksın mı?
İşin zevkli tarafı bu. He? <laughs> Çıkamadım.
Nasıl yuvarlanıyor aşağıda motoru?
Haydi den baba. <laughs> Yahoo!
Müsaade artık desem darılır mısın? İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik. İyi kötü atıyordu vücuda yetiyor.
Bunlar aşağıdakiler. Bunlar yukarıdakiler.
Abi en az 6-7 metre var aşağıdan.
Dimdik duvar düşün.
2 metre motor, 3 metre halat, 5 metre. Bir kişi uzansa. Vallahi.
Ya bir yere kadar şey olacak, salacaksınız abi, ne olacak? Peki.
Geliyorum.